Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Shadow Fight üç videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight üç videosu da benim ilk defa oynayacağım ve oyuna da galiba ikinci kez geliyor yanlış bilmiyorsam eğer. Oyuna ikinci kez gelen dörtyol etkinliğini elimizden geldiğince sizlerle beraber oynuyor ve tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Shadow Fight üç videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten etkinliğe sizlerle beraber ilk defa gireceğim bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun diyerekten hadi bakalım, let's go. Merhaba, sana denk geldiğim iyi oldu. Benimle gel, pişman olmayacaksın. Endişelenme, bugün izin günüm olduğu için seninle dövüşmeyeceğim. Yalnızca yardımına ihtiyacım var. Lan biz seninle ne zaman dövüştük? Pazar çılgınlığında da hani beraber işbirliği yapmıştık. Her ne kadar tabii sonradan yozlaşmış olsa da. Neyse. Dört yolun müjdecileri. Öğrencileri için açık bir sınav düzenliyor ve onlarla mücadele edecek kuvvetli dövüşçüler arıyor. Okey. Dört yola bazen dört zincir de denir. Çünkü birini seçtiğinde yolunu değiştiremezsin. Bu, bu yüzden henüz yolumu seçmedim. Tamam. Takipçinin iradesi çok kuvvetli. Onları yenmeyi başarırsan yolların ustalarıyla dövüşme şansı kazanacaksın. Onları da yenersen ödüller kazanacaksın. Peki. Bununla birlikte önce birkaç gölge botu yenerek yeteneklerini kanıtlaman gerekecek. Ama bu senin için sorun olmayacağından eminim. E, tabii ki de sorun olmayacak da biletimiz yok abi. Yoksa oyun mu bize bilet veriyor kazandığımızda? Efsane bir dövüşçü bu arada. Hiçbir şekilde şey falan etki etmiyor. Adını siz söyleyin. Ekipmanlar falan etki etmiyor. Yani istediğiniz setleri istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz, e, bu modda. Bu etkinlikte. En azından burası için söylüyorum. Ama yani daha şimdiden dayağı yedim ben. Daha şimdiden dayağı yedim. Herhalde canımız fulleniyordur diye düşünüyorum. Genellikle çünkü bu tarz e, etkinlik kurallarında böyle oluyor çünkü. Böyle hayatta kalma mantığında olduğunda, büyük etkinlikler olmadığında bu arada wow. Ya gölge takviyesi alalım bu arada. Hani hızlı hızlı gölge formuna girip de rahat bir şekilde dövmek açısından. Ben direkt olarak gölge formuna gireceğim bu arada. Hızlı bir şekilde dövmek amaçlı. Çünkü neden olmasın abi? Ne gerek var oyalanmaya? Boşa vakit kaybetmeye gerek yok. Çünkü elimden gelince bütün yolları sizlerle beraber denemeye çalışıyor olacağım. Yani bakalım etkinlik ne kadar sürecek. İlk defa oynuyorum söylediğim gibi. Ee, bu arada teklifleri falan gördüm. Teklifleri gördüm. Hani beş bin jeton karşında seti komple alabiliyorsunuz. Ben e, beş bin jeton biriktirip direkt olarak Hiçlik Guardian'ın setini fullleyeceğim. Çünkü kararlılık gelecek bana. Ciddi bir oranda kararlılık gelecek hem de. Kaç? E, herhalde bir sekiz yüz on kararlılık falan gelir. Hani ondan dolayı direkt olarak biriktirip onu almaya çalışacağım. Tabii maratonlarda jeton harca derse. Dediği zaman daha doğrusu. Dediği zaman alayım ki ekstradan pat direkt maraton falan bitireyim. Bu arada pazar günü aksilik olmazsa eğer, bir sıkıntı olmazsa bu etkinliğin canlı yayını gelecek Shadow Fight üçte yani. Shadow Fight canlı yayını gerçekleşecek. Eğer ki canlı yayınımıza katılmak isterseniz saat akşam dokuzda olacak, bir aksilik olmazsa dediğim gibi.
Ama onun öncesinde bir canlı yayınlarımızı incelemek istiyorsanız, neler oynadığımızı merak ediyorsanız sizler için canlı yayınlarımızı mutlu oynatma sitesi yukarıda sağda kartlar kısmına tam da şu tarafa bırakacağım arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Sargıları seçeceğim bu arada. Yani tabii her ne kadar şu an bir önemi olmasa da. Yani can sonuçta. Can sonuçta abi. Yani sargılar candır. Ama gerek de yok tabii ki. Yani rahat bir şekilde dövüyoruz. Aynı zamanda canımız da direkt fulleniyor. Güzel ama böyle özelliklerin gelmesi güzel. Zaten Shadow Fight şeysinde de böyle özellikler falan geliyordu. Ama tabii orada da aktif olarak kullanılıyordu. Öyle bir olay var. Yani nadir birkaç tane özellik var. Round'un başına direkt kullanılıyordu falan. Neyse geç abi buralara. Kara Sakura, Shibata'nın prototipini baz alan bir seri modeldir. Kesinlikle kolay bir rakip değil ama senden hiç şüphe duymadım. Güzel. Güzel. Buna sevindim. E onun sonrasında? Ha, böyle bilet vermeye devam ediyor. Okey, olur, tamam, güzel. Bu arada çok ucuza bir teklif var. Belki alabilirim. Yani sırf bilet falan versin diye. Hem e, reklam falan da izlemeyiz. Öyle bir güzelliği de var. Bakarız. yüzde yüz emin olmasam da. Daha karar vermedim. Bu arada yine aynı kurallar. Yani o biraz can sıkıcı. O zaman ben videoyu burada durdurayım. Yani aynı kurallar, aynı şeyler sonuçta. O yüzden ben durdurayım videoyu burada. Birazdan kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden videoya devam ediyoruz. Çünkü şöyle bir e, bilgi vermem gerekiyor. Arkadaşlar ikinci dövüşte şeye girdiğinizde, yani ikinci moda girdiğinizde, benim girdiğim yani. Buna girdiğinizde canınız bu sefer fullenmiyor. Hani ilkinde canımız direkt fulleniyordu ya. Aa da burada canımız fullenmiyormuş. Onun bilgisini vereyim. Hani haberiniz olsun diye videoyu şu anda şey yaptım. Yani normalde direkt olarak hani dövüş bitene kadar şey yapacaktım. Bu arada boss fight. Kara Sakura falan demişti ya Fashion Rose'uma. Aha da ona kapışıyoruz şu anda. Hani ben sanıyorum ki böyle özel ayrı bosslar falan olacak. Ayrıyetten kapışacağız falan. Kara Sakura için öyle olmadı. Okey tamam, yani kolaydı bu arada. Gram zorlanmadım. Zaten sürekli canla alakalı şeyler seçtiğinizde çok çok basit oluyor. Özellikle sargılar, donör falan. Zaten bunlar canla alakalı şeyler. Yani anladınız siz beni. Takipçi maratonu. Bakayım şuna bir. Ee, etkili para birimi kullanmak tamam. Kara Sakura'yı yenince e, direkt olarak zaten otuz puan. Diğerleri herhalde bilet falan ister. Yani bakalım, göreceğiz. Devam ediyoruz. Ee, Çıraklık eğitimleri bittikten sonra her mücadele izleyecekleri bir yol seçebilir. Mücadele edeceği ilk yol güç yoludur. Takipçileri müjdecilerin militan bölümünü oluşturur ve bizi dış tehditlerden korur. Pek çok hayalet bu yolu takip eder. Ha, on e, bilet karşında şey yapıyoruz bunu. Okey. Tamam, olur. E, tamam e, madem hayalet. Madem hayalet abi. O zaman ben e, kasvetli hayalet tercih edeyim. Hani birazcık adabı olsun değil mi? Madem öyle. Kasvetli hayalet tercih edelim, hem daha çok vururuz. Hadi bakalım, let's go. Bu arada bayağı bir dövüş olacak gibi. Aynı kurallar geldiğinde videoyu durdururum ama. Haberiniz olsun. Hayalet Yoshi. Peki.
Hayatta kalma mantığıymış zaten bunlarda. Okey tamam, güzel güzel. Hayatta kalma mantığıysa olur. Hani o kadar da uzun sürmez. İlk round direkt aldık zaten. İyi ki de kasvetli hayalet seçmişim. Hadi bakalım, her etkinlikte, her maratonda yani e, hangi set olacaksa, neyle oynanacaksa, kime karşı oynayacaksa ona göre set kullanacağım. Yani hiç böyle bir şey yapmamıştım. Bence bu etkinliğe de büyük oturur. Bence büyük oturur yani. Şöyle direkt olarak. Tık. Şunu da ye. Bu. Ye hadi. Eyvallah cansın. Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler. Zaten direkt gölge enerjisi seçtiğimiz için ikinci roundda e, direkt olarak zaten bayağı bir gölge enerjimiz dolacak. Rahat böyle bir üçte bir oranında dolduruyor diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Yani yüzde yirmi beşe yakın bir şey dolduruyor. yüzde otuz üç olsa fazla O P olurdu zaten. Oha oha, güzel dövdü. Lan bir dur, spamlama. İt. Ben spamlıyor mu? Spamlarsam tek yersin. Bam. Yat aşağıya. Yat aşağıya. Şu blok kırma olayı o kadar güzel bir özellik ki bu arada. Müjdecilerde var bu sadece tabii ki de maalesef ki. Ama Legion'da da benzer bir mantık var. Legion'da da benzer bir mantık var. Hani bloklasa bile düşman direkt e, ona göre hasar alıyor falan. Geliştirmenize bağlı olarak. O da bayağı bir güzel. De yani dövmesem acaba beni? Aynı hareketleri yapıp durma lan. Allah Allah, aynı hareketleri yapıyorlar sürekli ya. Sinirim bozuldu. Gel lan buraya. Hasarım da arttırıldı zaten. Güzel. Kolaydı, basitti. Tamam, bir round kaldı. Direkt gölge formuna girip pat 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 patates edeceğim. Son gelecek kişiye. Hadi gölge odağını seçelim. Anda vampir. Merhametli Masato. Gel lan buraya. Senin şeyin güzelmiş bu arada. Rengin. Kırmızı renk güzelmiş. Her ne kadar pek bir açık renk olmasa da. Olsun, severiz. Şöyle bir de vuralım. Yani çok da verimli olmadı ama olsun. Perfect attık. Tabii canımız full olmadığı için perfect saymıyorum ama olsun da. Sonuçta perfect attık. Tamam, bu da kolaydı. Güzel, jeton falan verdi. Jetona ihtiyacımız olacak bol bol. Masato'ya merhametli denir. Çünkü kurbanlarının genellikle korkmaya bile vakti olmaz. Onu adi bir dövüşte yenmek epey büyük bir başarıdır. Tamam. Güzel. E başka ne geldi? Aha. Gerçeklik yolu bu dünyaya kanun ve düzen getirmeyi amaçlayanlara göredir. Sıradan insanları pek anlayamayacağı birçok kurala bağlı kalırlar. Ancak bu insanlar kurallardan birine bile uymazsa onların çok çabuk haberi olur. Ve tabii ki yargıçların çoğu bu yolu takip eder. Aha da ilahi yargıç. Ama benim biletim yok galiba. Evet. Biletimiz yok ama ee, çok da önemli değil. Ben buradan direkt alırım yani. Hiç problem yok. Yani zaten her şekilde mücevher kasarım ben ki oyunun sonuna da yaklaşıyoruz. Ondan dolayı çok bir önemi yok bu kadar mücevherimin olmasını. Bari verimli bir şekilde harcayalım.
Ben direkt merhametin e, yeşilini tercih ederek hızlı bir şekilde yirmi bilet karşında. Hadi bakalım buna da bir girelim. Madem şimdi ilahi yargıçlarla oynayacağız, o zaman ilahi yargı seti kullanalım. Mübaşşir Subiko. İşte bunlar yavaş yavaş setlerine gelecekler. Klasik olarak. Bum. Hadi bari şöyle öldüreyim. Ya set bonusu olaylarını zaten biliyoruz. Oyun sürekli göstermesi o kadar güzel olacak ki. Saçma sapan bir şekilde oyun gösterip gösterip duruyor ya. Tabii farklı cihazlardan oynuyorum ya. Belki ondan dolayı olabilir. Aldığın hasarın bir kısmı rakibe döner. Bunu seçelim ya. Hani rakip hasar alsın, daha çabuk dövelim. Daha çok işini bitirelim. Yani rakip hasarından korumanın benim için çok bir önemi yok. Çünkü zaten öyle böyle bir şekilde can doldururum illaki. Onun yerine rakip hasar alsın. Bence daha mantıklı. Daha kafi. Bum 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 bum. Güzel. İkinci round aldık. Bakalım daha başımıza neler neler gelecek. Bence özel bir boss gelir ya. Hani bunların hepsinin gücünü taşıyan tarzda bir şey gelir diye düşünüyorum. Yani umarım gelir. Umarım hayal kırıklığına uğramam. Madem dört yol etkinliği böyle özel bir şey falan var. Patikalar falan var. Bence buna göre bir boss gelir ya. Bum. Aa, vuramadım. Ya lanet. Lanet mayın ya. Lanet elektro mayın ya. Of ya. O zaman şunu ye. Güzel. Ya o kadar üzüldüm ki şu anda. Hani o kadar üzüldüm ki. Lan bir dur. Allah Allah. Aa, yemiyor da. Lan öleceğim. Ayrıca niye ateşli silah kullandı? Ana sinirim bozuldu lan. Dövemedim bir türlü ya. Sinirim bozuldu gerçekten. Oha. Neyse ki sargılar var. Sargılar olmasa ölmüştüm. Ölürdüm daha doğrusu. Tamam, donör de aldık. Canımızı her şekilde doldururuz. Problem yok. Mübaşir Yoshinori. Kes, keşke isimleri daha fazla okusam. Unutuyorum sürekli. Neyse, sıkıntı yok. Gel lan buraya sen de. Tak, güzel. Canımızı ciddi oranda doldurduk. Sıradaki round canımız büyük ihtimal fullenir zaten. O yüzden rahatız. Kolaydı. Bakalım boss nasıl bir şey. Ben bu arada bir daha döner alacağım ya. Hayvan gibi canımı doldurmak istiyorum. Yargıç Doredo. Ulan ben de doğru düzgün ilahi yargıç şeyi falan olur sanıyordum. Böyle kostümlü falan olur sanıyordum. Pek de öyle olmadı. Acaba etkinlik kostüm veriyor mu onu merak ediyorum. Hani bir bilgim yok, o yüzden soruyorum. Yorumlar kısmına yazarsınız. Ödüller hakkında bir şeyler yazarsınız ve başka maratonlar varsa maratonların kurallarını yazın. Yani ne yaparsa puan geliyor falan. Onları da yazın ki yani ben ona göre kaynak biriktirip ona göre harcayacağım. Onun da bilgisini vereyim. Tamam, güzel. yüz yetmiş jeton bu arada bu sefer. Güzel. Doredo yargıçlar arasında bir efsanedir. Bir kez onu yakalamayı planlayan yüzlerce lejyoner katilin bulunduğu bir karede tuzağa düşmüştü. Birkaç saat sonra takviyeler geldiğinde hala ayakta olan tek kişi oydu. Oha. İyiymiş.
Bayağı iyiymiş hem de. Tamam, yukarıya doğru. Hiçlik yolunda takipçileri gölge enerjisiyle mücadelenin geri kalanından bile daha yakından bağlıdır. Yola girdiklerinde atlarını bir kenara bırakırlar ve ardından başkalarıyla çok az iletişim kurarlar. Ayrıca gölge enerjisini gerçekten incelemezler veya onun sırrını çözmeye çalışmazlar. Daha ziyade onun özünü kendi varlıklarına dahil etmeye çalışırlar. Yani adı üstünde zaten hiçlik gardiyanı. Adamlar direkt olarak o onun gücünü kullanarak hareket ediyorlar. E o zaman bu sefer de madem öyle hiçlik gardiyanı setini kullanalım. Bende de zaten onun kırmızısı var gördüğünüz gibi. Bayağı böyle ruh hastası bir tipe benziyor set. Yıkıcı gölge falan, bu sefer kurallar bir tık değişik. E hadi bakalım. Bu arada ben bunun özelliklerini kullandım mı? Ay teslim olursam boşa gider bu arada. Ay kullanmamışım. Yani umarım üzülmem bunun için ya. Umarım üzülmem. Ay hiçbir özelliğini kullanmamışım. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ama yani ama ama hayır. Ben hiçbir özelliğini kullanmadım ki bunun ama. O yüzden ana hikayede oynuyorum genellikle zaten. Sıkıntı olmasın diye. Umarım ölmem ya. Umarım ölmem abi. Yoksa çünkü yani boşa gidecek. Gölge formu daha az uzak. Gölge formu önemli değil ya. Kafaya vurmam önemli. Ha bunlar komple yıkıcı gölge bu arada galiba. Tamam olur. Iı. Kafaya vur kafaya. Bu arada ben sürekli kaçayım böyle de. Hayır. Hayır abi. Hayır. Uh, ucu ucuna. Allah aşkına sargılar falan gelsin. Ne olur öleceğim yoksa. Yoksa öleceğim. Sıradaki tur direkt gölge formu. Direkt gölge formu bu arada. Direkt. Ve full aynı ninja geliyor lan bu arada. Bu ne? Gel lan buraya. Oha kaçtı. Ih. Ih. Allah'tan yakaladım var ya. Allah'tan yakaladım. Uh, şansım varmış. Çok korktum. Çok korktum. Ama hala ölebilirim. Sargılar gelirse rahat edebilirim anca. Yani şunu seçeyim bari. Yani bari vur, daha fazla vururum büyük ihtimal. Oğlum ne olur ölmeyeyim lan. Ne olur ölmeyeyim. Güzel kafaya vurduk. Hayır. Vur. Vur abi. Hayır ya. Ya hayır ya. Kafama vurmasaydı belki yaşayabilirdim ya. Ya hayır ya. Neyse ben videoyu burada durdurayım arkadaşlar. Az sonra kaldığımız yerden tekrardan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sizler için güzel bir teklif satın aldım. Hem video için hem de maraton daha rahat yapmam açısından. İki tane aynı zamanda şey veriyor. Usta takviye paketi veriyor. Belki bana e, Hiçlik Guardian'ı setinden iki parça verir de ben de eksik olanları verir de. E, benim için ekstra iyi olur. Kararlılık falan kasmış olurum.
Bakalım gelecek mi hiçbir şey? Şu anlık gelmedi ve gelmedi. Ama çok da bir önemi yok. Zaten hem bilete falan ihtiyacım vardı. Hem bilet gerekiyordu hem jeton gelmiş oldu sekiz yüz, güzel oldu. Hem de aynı zamanda reklam izlemeyeceğim. Yani dedim bari alayım. Hani bari alayım. Siz, siz de bana ekstradan destek olursunuz işte. <laughs> Beğeni bırakın arkadaşlar. Beğeni bırakın ki harcamamın şeyini alayım. <laughs> Şaka bir yana en azından bir beğeni bırakın arkadaşlar. Teşekkürler. Bu arada ağzım burnumu kırmasa güzel olacak yine müjdeci şey de. Sıkıntı yok ya, artık rahat bir şekilde döveriz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Bakalım başımıza neler gelecek. Zaten bu setleri adam akıllı pek oynayamıyorum. Bazı arkadaşlar özellikle yazıyordu hani Hiçlik Guardian'ı setiyle de oynar mısın diye. Sevdiğim bir set olmadığı için oynamıyordum ama e, gördüğünüz gibi şimdi oynuyorum. Güzel hareketmiş bu arada bu. Yani eğer biraz daha geliştirirsem, ben bir tık geliştirdim. Krisonit falan harcayarak. Krisonit miydi? Pek hatırlamıyorum şeyini, adını ama. Harcamıştım biraz kaynak işte. Ondan dolayı bir tık daha fazla vuruyorum. Umarım daha da geliştireceğim. Zaten tek bir tane hareketi var. Galiba. Yani umarım öyledir. Yoksa eğer daha güzel bir hareket varsa kaynağı boşa harcadım. Ama bir yandan şanssızlık da oldu. Çünkü hani ne güzel e, sargı falan gelseydi ben direkt kazanırdım zaten. Git lan buradan. Tık. Güzel. Şunu da ye. Kolaydı. Bu arada bu yılanlar bayağı havalı ya. Bundan kaçmanın yolu pek de yok da zaten. Hani geri gitsen olmuyor. Eğilsen zaten olmuyor. Zıplaman gerekiyor ama anlık olarak tabii ki de. Neyse, dördüncü round. Umarım sıradaki roundda gölge şeyi gelir de gölge iksirinden gelir de gölge enerjimi biraz doldurur. Oradan birazcık şey yapabilirim. Bu arada gerçekten güzel hasar çıkarıyor ha. Yani ben bunu geliştirip ana hikayede oynayabilirim aslında. Güzel vuruyor. Gerçekten güzel vuruyor. Hem güç falan da kasarız eğer maratondan çıkartabilirsem. Ee, en kötü bu hiçlik gardiyanı setine. Bu hiçlik sözcüsü. Kostüm güzelmiş. Kostüm güzelmiş. Umarım ben, bana da gelir. Umarım maratonda vardır ve bana da gelir. Yani gerçekten çok mutlu olurum. Şunu da ye. Güzel. Tık. Aa, ama yarı can alıyorsun ya. Ama yarı can alıyorsun ya. O çok can sıkıcı. Yarı can ne? Tamam, öldün sen galiba. Yes. Oha ya, yarı can ne? Yarı can. Allah'tan var ya özellikleri kuşanıp girmişim. Yoksa çok sıkıntı çekecektim. Hop, buradan da ekstra jeton da alındı. Güzel. Bu yolun kurucusu büyük bir gizem. Hiç, hiçlik sözcüsünün usta, üstadlarını yetiştirmek için gelecekten geldiğini duydum. Ayrıca onun gerçekten insan olmadığını söylüyorlar ama bunun doğru olup olmadığını yalnızca Bola bilebilir. Oha yalnız ya. Ama oha yani çok daha güzel bu. Bunun geleceğini bilseydim ben bunu alırdım. Ama tabii ki de o teklifi aldıktan sonra bu geliyor. Oha, bayağı iyiymiş bu arada.
Bu bayağı iyiymiş. <laughs> Neyse. Yaratılış yolu araştırmacıların ve mucitlerin meskenidir. Bu yol mücecinin dünyanın geri kalanında sahip olduğu teknolojik üstünlüklerden sorumludur. Ve bunun yanı sıra kontrolden çıkan deneylerin yol açtığı birçok problemden de sorumludur. E, hangi set geliyor peki burada? Yaratılış yolu. Yani hangi set olabilir ki? Yani şöyle bir bakmak istiyorum hemen tekliflerden. Tamam, ilahi yargıç falan çıktı karşımıza. Kasvetli hayalet de çıktı. E, ben de o zaman e, bu sefer farklı bir set kullanayım. Madem öyle. Ne kullanayım? Hadi bari ben de feragatçı kullanayım bu sefer. Bam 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 vurayım. Allah'tan bu arada biletim var. Allah'tan oyun bilet verdi ya. Allah'tan o tekliften güzel bilet geldi. Mühendis Sora. Ha, Kitsun seti var galiba. Okey. Ama özelliği olmadığı için kullanmazdım ben yine bilseydim. Git buradan. Ama yani beni öyle itmezsen sevinirim. Dışlama beni. Gel benimle doğru düzgün dövüş. Dövüş benimle. Zaten canımı da fullleyemiyorum. Ama feragatçı olduğu için en ufak bir önemi yok. Hatta ölmem daha iyi. Tabii bir yere kadar daha iyi. Bakalım kimle çarpışacağız ve son boss mu olacak? Onu da merak ediyorum bayağı. Gölge takviyesi tabii ki de. Direkt olarak gölge formuna girmek istiyorum çünkü. Haşırt. Yemedi haşırtı ama olsun. Tık tık. Şunu da ye. Bam. Tak. Tak tak tak. Bir daha haşırt ama onu yemedi tabii ki de. Ama gölge enerjim yoktu. Yapacak bir şey yok. Oh acıdı. Oh acıyor. Ama vurma. Ve sürekli de beni ileri itiyor ya. Ne kadar sinir bozucu şu itme hareketi. Ya ben olsam beceremem bu arada. Ben direkt agresif olarak saldırmayı tercih ederdim. Yine gölge takviyesi bu arada. Daha da fazla gölge enerjisi. Daha da fazla gölge. Oha direkt fullendi lan. Haşırt. O, bu arada vurduğum hasarı gördünüz mü? Vurduğum hasarı gördünüz bence. Üf, efsane. Hadi bakalım devam ki. Tam gaz devam ki. Karşı atak ya. Hasar almıyorum ki fazla. Tamam bu arada ses iyi. Ses gayet iyi. Bu arada direkt gölge enerjim fulleniyor neredeyse. Ben yüzde yirmi beşe yakın falan veriyor sanıyordum. O kadar vermiyormuş. Daha fazla veriyormuş. Güzel. Ya da daha fazla e, seçtiğimizde de daha fazla gölge enerjisi veriyor da olabilir. Haşırt. Güzel. Tık. Tık. Gel. Oh yeah. Bam. Nasıl ya? Nasıl bu? Oha. Ama yansıtmadan öldü. Bruh. Neyse ki yansıtmadan öldü. No problem.
Gölge odağı seçelim bu sefer. Bu sefer de gölge odağı seçelim ve direkt olarak Usta Okada. Ha, gölge sanatçısı. Haşırt. Okada nereden çıktı lan? Bari bir diyalog falan olsaydı direkt olarak Okada ile savaşmak. Ki Okada böyle görünmüyordu ki bu arada. Böyle görünmüyordu. Böyle olmadığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Neyse, sıkıntı mı? Yok. En ufak bir problem yok benim için. Ama onu yapma. Ama onu yapma. Lan bir de kritik tuttu. Lan bir dur vurayım. Lan. Abi şaka gibi cana bak. Ya şaka gibi cana bak ya. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Ya böyle bir saçmalık olamaz ya. Gerçekten bu nasıl şans ya? Ya yürü git ya. Neyse devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz ve tekrardan haşırt bu arada. Bu sefer intikamımı çok sert şekilde alacağım. Hem zaten iki kere çılgın özelliğini de seçtim ya, can kaybedince ekstra hasar falan da sağlıyor bize. Yani bu sefer şansın yok. O kadarcığım. O bir kerelikte. O bir kere olur. Şanslıydı ya. Gerçekten çok şanslıydı ve sinirimi bozdu ya. Boşu boşuna kırk biletim gitti ya. Boşu boşuna kırk bilet. Hani zaten zar zor elde ediliyor bilet. Tabii eğer hayatta kalma şeyini oynarsanız on beş on beş kazanabilirsiniz de beni anladınız sonuçta. Para verdim lan ben buna. Para verdim sonuçta. Yat aşağıya. Yansıtmayı falan geliştirseydim eğer büyük ihtimal Usta Okada'yı yansıtmayla alabilirdim fakat anla ki yapacak bir şey yok. Sonunda etkinliği bitirdik mi yoksa devam var mı? Onu merak ediyorum ben. Heh, güzel bir esnemeydi. Fena değil, fena değil. Daha sonra laboratuvarımı ziyarete gel. Hareketlerinden birkaçını kayda almak istiyorum. Bir sonraki güncelleme için bazı verilere ihtiyacım vardı. Ayrıca benimle veya diğer yolların temsilcisiyle tekrar dövüşmek istersen utanma. Sınav hala devam ediyor ama dışarıda katılımcı eksiği var. Belki de Kara Sakura'nın ayarları konusunda gerçekten aşırıya kaçtım. Diyor ve galiba bitti ee, şeyimiz, etkinliğimiz. Evet, gayet güzel bir etkinlik oldu bu arada. Ben sevdim, keyif aldım. Eğlenceli bir etkinlikti, güzel bir etkinlikti, hoş bir etkinlikti. Yani siz de umarım beğenmişsinizdir etkinliği. Ben keyif aldım dediğim gibi. Ben hem kazananların deparını kasmaya hem de bu etkinliği kasmaya devam ediyor olacağım. Hem güzel bir miktar kararlılık da gelecek. Toplam dokuz yüz kararlılık geldi galiba. Evet, dokuz yüz kararlılık geldi. Biraz altında şudur budur. Çelik Sakura setinin parçalarını elde ettik. Gayet güzel. Ee, yedi bin beş yüz puana ulaştığımızda Legion paketi, ardından yeni bir maraton daha gelir. Büyük bir ihtimal. Eğer yanlış bilmiyorsam. Umarım beğenmişsinizdir etkinliği. Ben kasmaya devam edeceğim söylediğim gibi. Etkinliği kasmanın en kolay yolu hayatta kalma, oyna oyna. Kaç istiyor? kırk bilet. üç kere kazan. Ondan sonra bam buna dövüş. Direkt olarak zaten, e, altı yüz yedi yüz puan rahat kasıyorsunuzdur. Yani ben rastgele hesapladım. Şimdi ben bu bölümü, bu videoyu burada bitiriyorum. Ben bol bol maraton kasacağım dediğim gibi. Bu arada Benim yedi bin mücevherim falan vardı yoksa bana mı öyle geliyor? Neyse, çok da önemli değil. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden de başka serilerimizden ve çektiğimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.